A princess doesn't cry. A princess doesn't cry. Burning like a fire, feel it all inside, but wipe your teary eyes. 'Cause princesses don't cry, don't cry, don't cry, oh, don't cry, don't cry, oh, don't cry, don't cry, don't cry, oh. 'Cause princesses don't cry, don't cry, don't cry, oh, don't cry, don't cry, oh, don't cry, don't cry, don't cry, oh. 'Cause princesses don't cry.
Bu dizler bükülmek için yaratılmadı. Böyle dimdik ayakta durmak için yaratıldılar. Diz çökmeyeceğim.
Doktor benim, sorun ne?
Kadın doktor olmaz. Adam akıllı doktor gönderin bize.
Buradaki tek doktor benim. Beğenmiyorsanız geldiğiniz kapıdan dışarı.
Spitting up blood in the sink. I'm crazy, but you like that. I bite back, dances on your nightstand. Never forget I blossom in the moonlight.
İyi günler. Ben buralarda oturan güzel bir bayanı arıyorum da.
With the blue eyes.
Ha, bayan değildir o, kadındır.
Bana bak. Seni bir daha bu kızın yanında görürsem sadece işini kaybetmekle kalmazsın. Akıl hastanesine kapatılman için elimden gelen her şeyi yaparım. Duydun mu beni? Her şeyi.
Babam öldü mü? Baksanıza lan şuna!
Bizim kıza ne yaptınız? Dinliyorum sizi. Buyurun, buyurun.
Ada.
Sen karışma Bora. Üstelik durumu bu kadar özel olan bir çocuk için. Ne yaptınız?
Çekilin yolundan sonra fena olacak.
Ne zamandan beri kız kız buna düşünceleri sorulur olmuş ha? Ne zamandan beri be?
Ne diyorsun sen be? Kız kimin sen sorun peşine? Bak beni delirtme. Kadınların fikirlerine saygı duymaya alışacaksınız, anladın mı beni? Ben deliysen ben sırtaki var ya. Ben deliyim. Billahi sizi gebertirim.
Defalarca düştüm. Defalarca kalktım. Defalarca yenildim. Ama bir gün anladım ki yenilmek kaybetmek demek değilmiş. Ben başardım demek için değil, sen de başarabilirsin demek için çıkıp hikayeni anlatmalısın.